Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Genc H D kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SlowerMt iki oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün e, Elips iki Online'ı, Elips Online'ı değiştirdik. Sıktı herkes, yani G M yardımı falan var diyorlar. Ben de bıraktım arkadaşlar, Saltanat SlowerMt iki diye geldi aklıma. E, hem de yorumlarda falan gördüm. İyi bir servermiş. Başladık. E, birazcık bir şeyler yaptık. Tanıtımını ilk başladığımda çektim ama video durdu birden arkadaşlar. Ee, ortasında. Hemen arkadaşlar şöyle kasalım birazcık daha ve sandık bakalım, açalım arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. SlowerMt iki videosu daha çok istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Evet, bir şimdi bir tane daha yapalım son. Onu, oyun çok kolay dediler arkadaşlar. Oyunun online'ı var. Hemen şöyle bir yapalım. İtemlerimizi. Bayağı da atıyorlar zaten. Çok kişi sandık bayağı kasıyor. Büyülü metal falan server güzel arkadaşlar, beğendim. Şu anda kaç şeyimiz var? Hemen dört yüz, beş yüz, beş yüz elli olacak. Şimdi altı yüz. Elimiz eli kaç istiyordu? Hemen eli dönüştürelim. Şu tavşandan da şey yapalım. Ee, üç yüz iki tamam ve dönüştürdük elimizi arkadaşlar. Şimdi bunu bin beş yüz yedi yüz elli inci iki yüz de bar istiyor. Ee, şimdi kasacağız birazcık bayağı. Şöyle şunları şöyle alayım. Yarıya kadar kasalım. Daha fazla hatta. Şöyle hemen şunu da şöyle yaktık mı ateşimizi arkadaşlar. Şuraya bir market ekleseler iyi olurdu. Hemen başlayalım. Arkadaşlar iki yüz, şu anda iki yüz yetmiş üç. Evet, şimdi devam edelim.
Herkes arkadaşlar e, server kolay, e, güzel yapmışlar. Kolay ama biraz emek veriyorsun. Videonun başladığı kaç dakika oldu bilin, e, bir üç dört dakika oldu. üç dört dakikada şu eli yaptık. Slaver'de bir dakikada falan yapıyorsun şu eli. Burada da bir saatten önce bir e, item dizersin elinin zırhını. Belki yarım saat falan olabilir yani. Herkese oyunu bekliyorum arkadaşlar. Kanalımız bir haftada otuz dört abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlere. Daha çok abone inşallah olur diyorum. Videolarımızı görürler. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, bir dakika. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli falan çıkar şu oradan, şuradan. Server bayağı güzel abi. Gördüğünüz gibi şu şeyde yakalım. Karanlık koruma. Videonun başladığına bakalım. dört dakika olmuş. Tamam, kapatalım. Şöyle birazcık kasalım şuraya kadar. Gördüğünüz gibi şu anda şunu yaptık. Evet. Kesiyor şu anda. Herkes sandık kasıyor, açıyor. E, altı x falan dört x taş ekliyorsun zırha ile. Burada altı x bu serverda. Şaman. Bir sıra daha yapalım. Açmaya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Oyuna ben başladım, oyuna gelmeye başladılar. Artı yirmi item basarken iç kaskta zormuş biraz galiba. Size de öyle yazıyordu. E, app için edit alırken. Ben gelene kadar şaman biz kestik bile. Hemen açılışa geçelim. Bakalım. Hızlı bir şekilde. Hemen. Bence bundan bin beş yüz çıkmaz. Ben yedi yüz elli falan çıkar. Ah be, ona, onu da atacağım. Kaç çıktı? sekiz yüz, sekiz yüz elli çıktı. Şimdi bayağı iyi. Ninja'da. Evet. Gidelim bakalım. yedi dakika olmuş. Şunları da açalım. iki yüz olsun. bin sekiz yüz, bin oldu. Şimdi üç sıra kasalım. Arkadaşlar bir dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Videomuz devam etti. Ee, şimdi hemen dönüştürmeye bakalım. Geliyor. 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 Gelmedi. Gelmedi. Neden gelmedi? Ee, ne eksikmiş? iki yüz adet var. yedi yüz elli, iki yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var. Bir daha tamamdır. Neden basmıyor ki? Bir dakika. Şimdi bin beş yüz. Aa, suyu açmadık. Evet. Evet arkadaşlar, su neden açılmıyor? Köye gidelim.
Slower Metin iki. Evet, şimdi köye de geldik. Şimdi paket açısından açacağız şimdi. Adamlar iyi. Bir de baktım arkadaşlar, e, sadece bu pete, şu pete, şu pete, pet, pet olan, pet olanı sadece on bin su taşı istiyor. Su taşı paketi aç. Envantere geldi. Epiçe git. Hazır mıyız? Hazırız. Evet arkadaşlar, şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, dönüşümümüz de tamamlandı. yirmi adet çatı istiyor. Ee, arkadaşlar bak yetmeyeceği için sıfır adet su var. Ha, arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok Slower Metin iki videosu istiyorsanız yorum atıp ve abone olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi günler. Genc H D kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slower Metin iki oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün e, Elips iki Online'ı, Elips Online'ı değiştirdik. Sıktı herkes, yani G M yardımı falan var yola. Ben de bıraktım arkadaşlar, Saltanat Slower Metin iki diye geldi aklıma. E, hem de yorumlarda falan gördüm. İyi bir servermiş. Başladık. E, birazcık bir şeyler yaptık. Tanıtımını ilk başladığımda çektim ama video durdu birden arkadaşlar. E, ortasında. Hemen arkadaşlar şöyle kasalım birazcık daha ve sandık bakalım açalım arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Slower Metin iki videosu daha çok istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Evet, bir şimdi bir tane daha yapalım son. Olur, oyun çok kolay dediler arkadaşlar. Oyunun online'ı var. Hemen şöyle bir yapalım. İtemlerimizi. Bayağı da atıyorlar zaten. Çok kişi sandık bayağı kasıyor. Büyülü metal falan. Server güzel arkadaşlar, beğendim. Şu anda kaç şeyimiz var? Hemen dört yüz, beş yüz, beş yüz elli olacak. Şimdi altı yüz. Elimiz ele kaç istiyordu? Hemen eli dönüştürelim. Şu tavşandan da şey yapalım.
Ee, üç yüz yedi tamam ve dönüştürdük elimizde arkadaşlar. Şimdi bunu bin beş yüz yedi yüz elli inci iki yüz de bar istiyor. Ee, şimdi kasacağız birazcık bayağı. Şöyle şunları şöyle alayım. Yarıya kadar kasalım. Daha fazla hatta. Şöyle hemen şunu da şöyle yaktık mı ateşimizi arkadaşlar. Şuraya da bir market ekleseler iyi olurdu. Hemen başlayalım. Arkadaşlar iki yüz, şu anda iki yüz yetmiş üç. Evet, şimdi devam edelim. Herkes arkadaşlar, e, server kolay, e, güzel yapmışlar. Kolay ama birazcık emek veriyorsun. Videonun başladığı kaç dakika oldu bilmiyorum. E, bir üç dört dakika oldu. üç dört dakikada şöyle yaptık. Slower'de bir dakikada falan yapıyorsun şöyle. Burada da bir saatten önce bir e, item dizersin elinin zırhını. Belki yarım saat falan olabilir yani. Herkese oyunu bekliyorum arkadaşlar. Kanalımız bir haftada otuz dört abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlere. Daha çok abone inşallah olur diyorum. Videolarımızı görürler. Ee, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, e, bir dakika. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli falan çıkar şu oradan, şuradan. Server bayağı güzel abi. Gördüğünüz gibi şu şeyde yakalım, karanlık koruma. Videonun başladığına bakalım. dört dakika olmuş. Tamam, kapatalım. Şöyle birazcık kasalım şuraya kadar.
Gördüğünüz gibi şu anda şunu yaptık. Evet. Kesiyor şu anda. Herkes sandık kasıyor, açıyor. E, altı x falan dört x taş ekliyorsun. Zırh hale burada altı x bu serverda. Şaman. Bir sıra daha yapalım. Açmaya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oyuna ben başladım. Oyuna gelmeye başladılar. Artı yirmi item basarken iç kaskta zormuş biraz galiba. Size de öyle yazıyordu. E, app için edit alırken. Hem gelene kadar şaman biz kestik bile. Hemen açılışa geçelim. Bakalım. Hızlı bir şekilde. Hemen. Bence bundan bin beş yüz çıkmaz. Ben yedi yüz elli falan çıkar. Ah be, ona, onu da yapacağım. Kaç çıktı? sekiz yüz, sekiz yüz elli çıktı. Şimdi bayağı iyi. Ninja'dan. Evet. Gidelim bakalım. yedi dakika olmuş. Şunları da açalım. iki yüz olsun. bin sekiz yüz, bin oldu. Şimdi üç sıra kasalım.
Arkadaşlar bir dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik şimdi videomuz devam etti. Ee, şimdi hemen dönüştürmeye bakalım. Geliyor, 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 gelmedi, gelmedi. Neden gelmedi? Ee, ne eksikmiş? iki yüz adet bar, yedi yüz elli, iki yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var. Bir daha tamamlıyor. Neden basmıyor ki? Bir dakika. Şimdi bin beş yüz, aa, suyu açmadık. Evet. Evet arkadaşlar, su neden açılmıyor? Şöyle gidelim. Slower Metin iki. Evet, şimdi köye de geldik. Şimdi paketi açacağız şimdi. Adamlar iyi. Bir de baktım arkadaşlar, e, sadece bu pete, şu pete, şu pete, pet, pet olan, pet olanı sadece on bin su taşı istiyor. Su taşı paketi aç. Envantere geldi. Epiçe git. Hazır mıyız? Hazırız. Evet arkadaşlar, şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, dönüşümümüz de tamamlandı. yirmi adet çatı istiyor. Ee, arkadaşlar bak, yetmeyeceği için sıfır adet su var. Ha, arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok Slower Metin iki videosu istiyorsanız yorum atıp ve abone olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi günler.